Dördüncü Bab. Bir Yusuf, Bir Şivekar. Şivekar buldu kendi arayışında bir karşılık bulunduğunu. Ya Yusuf? Peki Hüsnü Yusuf bulunmak istiyor muydu? Harikulade bir bahçede cinlerin arasında geçmişti günleri. Öğrenmişti cinlerden yüzlerce hüner. İnsanlar arasında kalsaydı eğer, hükmetmek ve itaat etmekten başka bir alanda Yusuf'a rahat vermezdi onlar. Gülünç özlemleri insanların sinir bozucu tedirginlikle ve derinlik karşısında gösterdikleri şiddetli ve tamamen mankafa tepki, bütün bunlar Hüsnü Yusuf için bezgin bir hayat demekti. Kalkıp, çıkıp, uzaklaşıp insanların dünyasından Yusuf'un mahremiyetine kadar uzanan bu pejmürde kız da neyin nesi? Önce halinden ona hiçbir şey söylemedi. Bıraktı konuşsun şivekar. Aman Allah'ım! Şivekar konuştukça Yusuf'un her yanına oklar saplandı sanki. Dertli gönül neymiş? Gönüle dert neden düşermiş? Nasıl olurmuş göze almak gözlerden ötesini? Yağmadan, çapuldan, hazıra konmaktan uzak, akları, karaları, bütün renkleri esirgeyip, esirgenmeyi hak etmek ve dönenmek evrende, arındırıcı itimada şayan bir rüzgar gibi. Hayret ki cinler bu kızı kaçırmamış, bu fevkalade gönlüyle. Şivekarı dinledikten sonra Yusuf ancak anlayabildi kendi başına neler geldiğini. Sonra açarken uzun uzun halini kıza, sanki ona bir şeyler iade etti. Bir Yusuf, bir şivekar. Anlamı yoktu artık ayrı hayatlarının. Çabuk anladılar ki armağanmış yaşadıkları. Verilmeyi beklemişler birbirlerine. İki insan diyelim isterseniz artık onlara. Bizler de başvuralım tarihin ve tabiatın güç yetiremediği o ifadeye.
İki insan bir araya gelince iki taşın beraberliği gibi olmaz. Diyelim iki salkım, bir çift kuş, yılanlar, kurbağalar, göçmen sürüler, yarasa aşiretleri, birbirine açılan tanrısız mağaralar, yabancılık, yalıtkanlık üretirler habire. İnsan soyu iletkenliğiyle ünlüdür öteki türler arasında. İki insan, başka hiçbir yaratıkta olmayan geçirgen bağın başlatıcısıdır. Anneler ve babalar, oğullar, kızlar, hısımlar, komşular, hemşeriler, yurttaşlar, hangileri arasından seçilirse seçilsin, iki insan bir araya gelince o geçirgen bağa bir ilmi katar. Bazen fiyonk olur arada, bazen her şey düğümlenir. Yine de sonuna kadar, bu bağın götürdüğü yere kadar gitmez insanlar. Dostluğa, kandaşlığa, aşka evet. Evet ama nereye kadar? Bunun bir son kertesi vardır. Binlerce yıl iki insandan çok azı son kerteyi birlikte tanımıştır. Sura üfürülürken, çan çalınırken, ölü gömülürken iki insan tahsil eder zamanı. En doğrusu son kertede iki insan vakitsiz okunmuş bir ezandır. Yusuf ile Şivekar vakitsiz okundular. Çünkü zaman iki insan ya da hiç. Gün batımı yaklaşıyor. Birazdan bahçeye geri gelecek cinler. Her sabah gün ışıdığı zaman üç cin, gökleren, sarlanan ve kızgıran, iri kuşlar şekline girip havalanırlar. Sormaya gelmez gün boyu yaptıkları. Ama onlar görecek olursa Yusuf'un yanında bir insanı, hiddetleri neye mal olur, bunu Yusuf bilmiyor. Güneş battı batacak derken, Yusuf gönlünün sıcaklığıyla buram buram tütsülenen eşine bir sevecen tokat indiriyor. Bir elma haline giriyor şivekar. Hani bir zamanlar bir kuru ekmeğimiz vardı ya, onun gibi bir kenara koyuyor. Cinler geniş kanatlarıyla alaca gökten süzülüp toprağa silkinerek konduklarında insan şekline giriyorlar. Bir, iki, üç.
Burada bir insan kokusu var. İnsan kokuyor buralar. İnsan var. Cinlerle yıllarca beraberliğin verdiği pişkinlikle, hatta biraz azarlar gibi cevap veriyor Yusuf. Bu bahçede benden gayri insan ne arar? Kokuysa sizin dişleriniz arasından geliyordur. Kaç insan parçaladınız acaba? Cinleri kandırmak o kadar kolay değil. Nedir Yusuf diyorlar. Sen eskiden hiç kendinden insan diye bahsetmezdin. O gece böyle geçer. Ertesi gün Yusuf ile Şivekar yine birbirlerine kalır. Çevre olurlar birbirlerine. Gün batar, elma olur Şivekar. Birkaç hafta sonra ay, aylar çoğalır. Şivekar gebe kalır. Elmayı cin gözünden saklamanın imkanı yoktur artık.